İstasyon, burası Houston. Etkinlik için hazır mısınız?
Bu Uluslararası Uzay İstasyonu. Sizi duyuyorum.
Sesiniz geliyor ve hoş geldiniz.
Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan selamlar. Ben NASA astronotu Jessica Watkins. Sizler Artemis nesli ve uzay araştırmalarının geleceğisiniz. NASA'nın tüm insanlığın iyiliği için STEM iş gücünü güçlendirecek astronotlara, bilim insanlarına ve mühendislere ihtiyacı var. Katkılarınız bir gün bizi NASA'nın Ay, Mars ve daha ötesine yapılacak görevler gibi uzay araştırmalarındaki bir sonraki büyük atılıma götürebilir.
Merhaba, ben NASA astronotu Mike Hopkins. Ekip arkadaşım NASA'dan Rick Mastracchio ile birlikte Uluslararası Uzay İstasyonu'nda dünyanın 260 mil üzerinde uçuyoruz. Bu muhteşem komplekste bilgisayarlar, günlük faaliyetlerimizin planlanması ve dünyadaki yaşamı iyileştirmek için yürüttüğümüz hayati bilimsel araştırmalar gibi uzayda yaptığımız her şeyin ayrılmaz bir parçasıdır.
Bizi yerel dünya yörüngesinin ötesine, Ay, asteroid veya Mars gibi hedeflere götürecek bilgisayarları ve altyapıyı inşa ederken, bilgisayar bilimlerinde, kodlama sanatında yetenekli daha fazla genç insana ihtiyacımız var.
Bu yüzden kodlama ve yapay zeka eğitimlerine katıldığınız için heyecanlıyız. Çalışmalarınız hem gezegende hem de gezegen dışında dünyayı değiştirebilir.
Ve yıldızları hedefleyin. Belki Ay'a siz inersiniz.